Ankaralı Turgut olarak tanınan ünlü şarkıcı Turgut Karataş, Ağustos ayında hastaneye kaldırılmıştı. Turgut Karataş'ın akciğer kanseri olduğu ve kanser hücrelerinin karaciğere kadar sıçradığı öğrenilmişti. Hastanede kanserle mücadele eden ünlü şarkıcı Ankaralı Turgut'tan üzücü haber geldi. Turgut'un entübe edildiği öğrenildi. Şarkıcının menajeri Murat Boran, dün akşam entübe edildi. Durumu kritik açıklamasında bulundu. Akciğer kanseriyle mücadele eden Ankaralı Turgut, sosyal medyadan yayınladığı video ile çocuklarını evlatlıktan reddettiğini açıklamıştı. Ankaralı Turgut, bir nokta beş aya yakın yattım, on iki on üç kilo verdim diyerek, kanserin metastaz yaparak karaciğerine de yayıldığını açıklamıştı. Akıllı ilaç kullanması gerektiğini belirten isim, maddi durumunun el vermediğini söylemişti. Ankaralı Turgut, kızının evine taşınmıştı ve yardım toplanmıştı. Ünlü türkücü TikTok'ta çocuklarına isyan ederek, yirmi yedi senedir benim param ile geçiniyorlar. Hiç kendileri para kazanmış mı? Baba parasıyla damat besliyoruz, diye konuşmuştu. Hakkım size haram olsun diyen Ankaralı Turgut, oğlum, Özlem, Hasret hepsi aynı. Bunlar çete olmuş. Hiç helal para yemişler mi? Bana toplanan ilaç paralarını, beni tehdit edip almak istiyorlar. Bunları herkes bilsin, ifadelerini kullanmıştı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.